Cumhuriyet Halk Partililer cezaevi önünde adalet nöbeti tutuyorlar. Yaşanan teleferik kazasının ardından içerisinde Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz'ün de olduğu beş kişi tutuklanmıştı. Yürütülen soruşturma kapsamında önce gözaltına alınan Kocagöz, mahkeme tarafından ilk duruşmada tutuklanarak Döşemealtı L tipi kapalı cezaevine gönderildi.
Geçtiğimiz günlerde yaşanan teleferik kazasından dolayı Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz tutuklandı. Birçok partili ise cezaevinin önüne gelerek çadır kurup başkanlarına destek oldu.
Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz'ün cezaevine girdiği günden itibaren C H P'li partililer cezaevi önünde çadır kurarak adalet nöbeti tutmaya başladı. Nöbete katılan çok sayıda partili hak, hukuk, adalet sloganları atarak başkanlarına destek oldu. Adalet, hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet. Gençlik Kolları İl Başkanı Özkan Yılmaz olayın tamamen hukuksuzluk olduğunu söyledi.
Mesut Başkanımız ifadeye çağrıldı adliyeye. Sonrasında hiç beklenmedik bir şekilde tutuklama kararı çıktı. Bu tutuklama kararı tamamen hukuka e, uygun değildir, hukuk dışıdır. Ama e, biz burada bu sürecin e, başından sonuna kadar gerek Kepez halkı, gerek e, partililerimizle birlikte burada adalet nö- nöbetindeyiz.
Yılmaz olayın siyasi olduğunu ve bedelinin tüm Kepez halkına ödetilmeye çalışıldığını belirtti.
Durumu tamamen e, siyasi bir sürecin sonucunda bunu yaşıyoruz. Bize burada Kepez'i otuz yıl sonra almanın bedelini ödetmeye çalışıyorlar. Bu bedeli sadece bize değil, Cumhuriyet Halk Partisi'ne değil, bütün Kepez halkına ödetmeye çalışıyorlar. Biz bunun e, sonuna kadar karşısında olacağız ve buradan alnımızın akıyla Mesut Başkanımızla birlikte buradan çıkacağız.
Cezaevi önünde adalet nöbeti tuttuklarını dile getiren Yılmaz, Mesut Kocagöz'ün serbest bırakılmasına kadar bekleyişlerinin süreceğini söyledi. Kepez Belediye Başkanı Mesut Kocagöz'ün duruşmasının bu hafta gerçekleşmesi bekleniyor. Partililer gerçekleşen ilk duruşmada başkanlarının serbest bırakılacağını düşünüyor.